Geldiniz.
Sayın Valim.
Sağ olun. Cengiz Bey'le koordinatörlük yaptık.
Sayın Valim ne var ne yok ya?
Sağ olun efendim. Siz nasılsınız?
Kendini belli ediyorsun ya Sayın Valim.
Eyvallah, Allah razı olsun. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Üçümüz buradaydık Sayın Bakanım.
Benim görev yerim burası.
Koordinatörlükte orada depremde buradaydı.
Ali abi de yine buradaydı Sayın Bakanım.
Zaten mutfağa şey geçişi var. Ya ferah bir oturma odası gibi. Yani bir aile oturabilir, iki misafir geldiğinde muhabbet edebilir. Allah kaza bela vermesin inşallah. Kolunuz kanamadan bu işleri. Hadi kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Sağ olun. Gel abi.
Mehmet Özhaseki Beyefendi programımıza teşrif etmişlerdir. Sayın Bakanımıza
Hadi gelin bakalım. Hadi gidelim. Gelin.
etkilerini azaltma hedefinde millet bahçelerimizi de hizmete açıyoruz. Bu bağlamda depremzede vatandaşlarımıza afet anında hizmet etmiş olan Eğriçayır Sayın Bakanım, kıymetli programımızın başında sizleri Kadim Türk İslam tarihi boyunca vatan ve
Bir ağacını, karıncasından balığına her bir canlısını emanet edindiğimiz.
millet bahçelerimizin aynı zamanda iklim değişikliğinin etkileriyle mücadele eden millet bahçelerimizin önemini bir kez daha görmüş olduk ve Sayın Bakanımızın teşrifleriyle Adıyaman Millet Bahçemizin de açılışı 9 ilimizdeki 9 millet bahçesi.
Nerede ağaç dikiyoruz? Yeni kabine oluştu. İlk toplantımızı yaptık ve yeni kabinemizin de ilk açılışını Adıyaman'dan yapıyoruz. Özellikle deprem bölgeleri içerisinde çok hasara uğrayan illerimizden birisi de Adıyaman'ımızdı. Yaraları sarmak için o günden beri birçok arkadaşımız Cumhurbaşkanımızın riyasetinde gayret ettiler. Kendilerinden Allah razı olsun. Emeklerine sağlık. Ama Adıyamanlı vefakar hemşerilerimiz, cefakar hemşerilerimiz, kadirşinas hemşerilerimiz, sizler unuttuğumuzu zannetmeyin. Sizler dönüp Cumhurbaşkanımıza ve bizlere, sizlerden Allah razı olsun. Her türlü sıkıntımızı giderdiniz. Cenab-ı Hak muininiz olsun deyinceye kadar buralardayız ve buralardan ayrılmayacağız. Bunu bilin siz.
Değerli kardeşlerim, cennet gibi bir vatanda yaşıyoruz. Dünyanın en eski yerleşim yerlerinden birisi burası. Ama unutmayalım ki bizler deprem ülkesiyiz. Son 100 yılda 6 ve üzerinde şiddette bu memlekette Anadolu topraklarında 60'ın üzerinde deprem olmuş. Toprağa verdiğimiz canlarımızın sayısı 130 bin civarında. Ve maddi hasarı zaten söylemeye gerek yok. O kadar çok ki. Ama toprağa verdiğimiz kardeşlerimizin sayısı da 130 bin civarında. En son depremde bile 50 binden fazla canımızı, kardeşimizi bizler toprağa verdik. Hep asrın afeti deniliyor değil mi? Emin olun, tarihimizi incelemeye çalışan bir kardeşiniz olarak söylüyorum. 1000 yıldır hüküm sürdüğümüz, medeniyet kurduğumuz bu topraklarda başımıza gelen en büyük felaket herhalde 6 Şubat'ta gelen felaketti. Kardeşlerim, bu dünya bir denge üzerine yaratılmıştır. Cenab-ı Hak ne bir fazla ne bir eksik yaratmıştır. Her şeyi yerli yerinde ve kararında yaratmıştır. Ve bu denge üzerinde devam ederken insanoğlu ne yazık ki öyle hoyrat kullanıyor ki tabiatı, işte tabiat o zamandan dönüyor, insanoğlundan intikam almaya başlıyor. Kirletiyoruz, çok tüketiyoruz, dengeleri bozuyoruz, sonra da karşımıza felaketler sırayla gelmeye başlıyor. Birleşmiş Milletler verilerine göre hava 1 derece ısındı. Eğer 2 derece ısınırsa dünyadaki hava, su ve aynı zamanda gıda yönünden büyük bir eksiklik dünyada baş gösterecek. Allah korusun 3 derece çıkarsa bu ısınma herhalde yaşanmaz bir hal alacak üzerinde bulunduğumuz dünya.
Sende makas yok.
Ya Allah! Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz efendim. Allah razı olsun.
Hayırlı olsun.
Sayın Cumhurbaşkanımızın teşrifleriyle ve işaretleriyle Sivas Sarkışla Millet Bahçesi, Bursa Harmancık Millet Bahçemiz, Giresun Bulancak Millet Bahçemiz, Adana Aladağ C tipi mesire alanı Millet Bahçemiz, Afyon Şuhut Millet Bahçelerimizin aynı zamanda iklim değişikliğinin etkileriyle mücadele eden millet bahçelerimizin önemini bir kez daha görmüş olduk ve Sayın Bakanımızın teşrifleriyle Adıyaman Millet Bahçemizin de açılışı 9 ilimizdeki 9 millet bahçesi.